Dediğim gibi aynı özel şirketler gibi kamu kurumları da bir veri işlerken kişisel veri işleme şartlarına dayanmak zorunda. Bu şartlar kanunun beş ve altıncı maddelerinde sayılmış. Her işleme faaliyeti yaparken bu şartlar var mı yok mu diye değerlendireceğiz. Bunları da çok çok ayrıntılı, onun için özetle bu şekilde. Bir tablomuz var. Hani nelerdi hatırlayalım. Belki daha önceki eğitimlerimize katılanlarımız vardı, daha hatırlayabilirler. Kanunun beş ve altıncı maddesinde mesela birincisi diyor ki bir kanun hükmüne dayanması şartı. Eğer ki e, kanunda bir hüküm varsa biz bunu bakın işte bu verinizi şu kanunun şu maddesine dayanaraktan işliyoruz diyebiliyoruz. Veya bir sözleşmenin kurulması veya ifasıyla alakalı olması şartı. Veya fiili bir imkansızlık var, biz kişiye ulaşamıyoruz, onun sağlığı için, onun iyiliği için verisini işleyebiliyoruz. Veya veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünün yerine getirilmesi için gerekli ise burada da yine e, bu şartla işleyebiliyoruz. Veya bir kişi kişisel verisini alenileştirdiyse biz burada artık rıza aramadan e, veriyi işleyebiliyoruz. Mesela e, kendisi e, iş yeri telefonunu, telefon bilgilerini internete koyduysa ya da ben avukat olarak e, iletişim bilgilerimi koydum. E, bu benim işimle alakalı konularda bana ulaşılırsa, işimle alakalı konularda irtibat kurulursa bu e, hukuki bir işleme tarzı oluyor. Ama burada da yine dikkat edilmesi gereken şey veriyi işlerken alenileştirme şartıyla bağlantılı olacağız. Ben e, numaramı verdim, işimle alakalı olmayan bir konuda aranmamam gerekiyor. Başka mesela e, benim verdiğim numarada ben reklam amaçlı aranırsam e, o zaman kanuni bir durum olmamış oluyor. Bir diğeri de e, meşru menfaatler için gerekli olması şartı.